Bir su bardağı ılık sütümüzü, bir paket mayamızı ekleyip beş dakika bekletiyoruz. Bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyip karıştırıyoruz. üç su bardağı un kullandım ama üç buçuğu da bulabilir bu. Siz onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yoğurmaya başlıyorum. Yoğurma işlemim bittikten sonra bir saat beklettim ben. Siz dilerseniz bir iki saat, üç saat bekletebilirsiniz. Daha güzel olacaktır ama bu şekilde de yeterli oldu. Ve hazır hamurum. Hamurumu bezelere ayırıyorum. Ben bu şekilde şekillendirdim ama siz dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz ve içine istediğinizi koyabilirsiniz. Üzerine yumurta sarısından sürüyoruz. iki yüz derecelik fırında üstü ve altı kızarana kadar pişiriyoruz. Yapmak isteyenlere afiyet olsun.